Sizden gelen istekleri topladığımız listemizde en çok istenen isimlerden birini anlatacağız. Keanu Reeves. İlk kez bir Bilmemen Ayıp sinema videosu izleyen, hoş geldin. Yorumlarda eksiklerimizi belirtirsen yorumlara sabitliyoruz. Sana da teşekkür ediyoruz. Küfürbaz kardeşim sen de hoş geldin. Ama senin gibilerle olan kavga kazanılmıyor. O yüzden bıraktım. Yani sinkaflı yorumuna cevap bile alamazsın. Biz burada tiranları yalnız bırakıyoruz.
Yani Orkancığım tabii bizde herkes için bir şey var yani. Ama onun yeri burası değil. Şimdi orada bak <laughs> Bilmemen Ayıp var. Otomotiv kanalı. Gelsin oraya. Orada zaten hani gırla dönüyor yani. Ağzının payını alır gider yani. Hani baş edebileceğini zannetmiyorum. O yüzden dediğin gibi onun yeri burası değil kardeşim. Bu videonun sonunda herkes kendi Keoni'sini yazsın. Ben baştan peşinden söyleyeyim. Benim Keoni'm abi Speed Keoni'sidir. Böyle değişik de bir aksiyon filmiydi. Sen de herhalde değinirsin birazdan.
Ben de kendi Keanu'mu videonun sonunda söylüyorum. Ben de artık etkileşim işlerini öğreniyorum Erhan. Bak mesela Terminator'da saçma sapan hatalar yaptım. O kadar çok yorum gelmiş ki. Bundan sonra bilerek hata yapacağım ya. James Cameron'a David Cameron demişim. İngiltere Başbakanı. 91'de oynayan filme 19 yıl önce demişim falan. Arkadaşlar emin misiniz ya? Bak izleyen <laughs> yol yakınken abonelikten çıkabilirsiniz ya. Ayıp olmaz ya. İyi, hazır mısın?
Hazırım.
Devam. Kariyeri tam da başta konuştuğumuz eksende gelişen bir oyuncuyla devam ediyoruz. Onu şiddet dolu filmleriyle biliyoruz. Fakat normalde bambaşka bir karakter. 2 Eylül 1964'te Beyrut, Lübnan'da dünyaya geldi. Annesi kostüm tasarımcısı ve sanatçıydı. Yine anne tarafından İngiliz kökenli. Babası da Hawaii'liymiş. İngiliz, Çin, İrlandalı, Portekizli ve orijinal Hawaii'li köklere sahip. Yani soy ağacı anne tarafından da baba tarafından da oldukça karışık. Evet, erken bir alın bu bilgiyle ne yaparsanız yapın geliyor. Çok bilindik bir isim olmayan Keanu ismi de büyük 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 amcasının Kealuhu isminden geliyor. Aynı zamanda Hawaii dilinde dağlardan gelen esinti anlamına sahipmiş. Babası Beyrut'ta çalışırken annesiyle tanışmış. Keanu doğduktan sonra annesi babası boşanmış. Küçük Keanu babasız büyümüş ve babasını en son Hawaii'de 13 yaşındayken görmüş. Boşandıktan sonra da bazı kaynaklara göre babası aileyi terk ettikten sonra da 3 yaşından itibaren önce Avustralya'ya sonra New York'a taşındılar. Annesi burada ikinci evliliğini yapmış. Yönetmen Paul Aaron'la 1970'te evlenmişti. Beraber Kanada'ya taşındılar. Bir sene sonra da boşandılar. Üvey babası yönetmen Paul ayrılmalarına rağmen Keanu ile ilgilenmeye devam etti. Annesi kendisinin de içinde bulunduğu film sektöründen evlilikler yaptı. Bu sayede Keanu sanat ortamından uzak kalmıyordu. Bir yandan da üvey kız kardeşleri oluyordu. Toronto, Kanada'da yaşıyorlardı. Anneannesi tarafından yetiştirildi diyebiliriz. Anneannesi uzak doğu kökenli olduğu için Çin mutfağı, Yaşam biçimi ve kültürüyle iç içe bir çocukluk yaşadı. Los Angeles'a taşınıp oyuncu olma hayali içinde yine Kanada'da part-time işlerde çalışıp para biriktirdi. Kanada'da uzun yıllar geçirdiği için de kendini Kanadalı olarak tanımlıyor. Reeves 9 yaşındayken bir tiyatro oyununda ilk rolünü aldı. Lise yıllarında arasında sanat akademileri de yer alan birçok okula kaydolmuş, neredeyse hepsinden atılmıştı. Disleksi rahatsızlığının bunda büyük etkisi vardı. Okuma ve öğrenmede, odaklanmada sorun yaşıyordu. Öte yandan yerinde duramıyordu. Hareketli bir çocuktu. Patavatsız ve aşırı olan yapısı sebebiyle de sisteme ayak uyduramıyordu. 15 yaşına kadar oradan oraya savrulmaya devam etti. Hatta bir dönem buz hokeyinde hatırı sayılır bir yere gelmişti. Kaleciydi ve lakabı Duvar'dı. 15 yaşında aktör olmaya karar verdi. 17 yaşında okulu bıraktı ve Amerikalı üvey babasının bağlantısıyla Green Card'ını alıp Los Angeles'a taşındı. Los Angeles acı vatanda menajerler ismini fazla egzotik bulmuştu. Gel değiştirelim diyorlardı. Fakat Keanu bunu kabul etmedi. 80'lerin ortası itibariyle görsel sanatlar ve medya sektöründe muhtelif işlerle uğraşıyordu. Tiyatrolarda oynuyor, televizyonlarda sunuculuk, muhabirlik yapıyordu. 85'te Coca-Cola reklamında oynamıştı. Ardından televizyon dizileri, küçük bütçeli filmler geldi. 80'lerin sonuna doğru çizgi üstü yapımlarda da yer almaya başlamıştı. Bunlardan belki de en dikkat çekeni Akademi ödüllerinden 3 Oscar'la dönen Tehlikeli İlişkiler'di. Ardından 89'da Bill and Ted's Excellent Adventure geldi. İyi eleştiriler alan, gişesi de fena olmayan film Keanu'nun görünürlüğünü arttırmıştı. Hatta bu filmin birkaç sene sonra devam filmi gelecek birazdan. 30 sene sonra da 3. filmi gelecek. Öyle değişik bir şey kariyerinde. Alın bu bilgiden ne yaparsınız yapın. Bill and Ted's'deki oyunculuğu bugün dahi konuşulan performansları arasında. Bu filmdeki rol arkadaşıyla da bağını koparmamış. Arada filmlerinde filan görünüyormuş. Keanu Reeves yükselişinin ivmeleneceği bu dönemde az kalsın ölüyordu. 88 yılında geçirdiği motosiklet kazasında yarım saat boyunca asfaltın üzerinde baygın şekilde yatmıştı. O anda oradan geçen bir tır nefes almak için çıkarıp yakınına koyduğu kaskını ezdi. 96'da da yine bir motosiklet kazasında bu kez bileğini kırmış, kalıcı yaralar almıştı. Üst çenesinden birkaç tane dişi eksildi. Direklerden dönüyordu. Motorcu arkadaşlar, tekenize taş değmesin. Ben de motorcuyum. Aman dikkat. Yine 89'da Parenthood projesindeydi. Ensemble kadrolu bir yapım olduğu için Keanu'nun da kendini gösterme şansı olmuştu. Bu projede sonradan çok yakın arkadaş olacağı Joaquin Phoenix'in kardeşi River'la tanıştı. Filmde iki kardeşi oynuyorlardı. Takip eden süreçte Angelina videomuzda da anlattığımız gibi ilk dönemlerindeki birçok oyuncunun yaptığını yaptı ve Paula Abdul'un Rush Rush klibinde oynadı. 90'ların başı itibariyle yükselişi başlamıştı. Az önce bahsettiğimiz Bill and Ted'in devam filmi geldi. Bu filmde performansı daha da beğenilmişti. 91'de ilk videomuz, ilk göz ağrımız Joaquin Phoenix videomuzda bahsettiğimiz dönemin yakışıklısı, yıldız ismi, geleceğin büyük oyuncusu olarak görülen fakat maalesef aramızdan ayrılan River Phoenix'le My Own Private Idaho'da birlikteydiler.
Reeves, yakın arkadaşı River'ı filmde oynaması için ikna eden kişiydi. 1600 kilometre yolu motosiklet üzerinde kat edip River'la buluşup filme katılmasını sağlamıştı. Yönetmen koltuğunda Gus Van Sant vardı. Film Shakespeare'in Henry metinlerinden uyarlanmıştı. Venedik Film Festivali'nde gala yaptı ve hem bağımsız hem de ana akım sinemada ses getirdi. Tabi bu başarının Reeves için hiçbir anlamı yoktu. Rol arkadaşı hem de en yakın arkadaşı River'ın zamansız ölümü Reeves'i derinden etkilemişti. Gelecekte büyük işler yapması beklenen genç yetenek River, aşırı dozdan hayatını kaybettiği gün sadece 23 yaşındaydı. Devam. 91'de Ghost filminden hatırlayacağınız Patrick Swayze'la birlikte tarihin Oscar'lı ilk kadın yönetmeni Kathryn Bigelow'un Point Break'inde oynadı. Bu rol için sörf dersleri almıştı. Artık ne yaşadıysa filmden sonra da bir daha sörf yapmayacaktı. Bu dönemde daha karakteristik, geçmiş rolleriyle çok da bağdaşmayan performanslarını görmeye başlamıştık. Ki böylesi bir süreç her oyuncunun arzuladığı bir şeydir. Yani size hep aynı tip roller gelirse, sektör ve seyirci bundan daha fazlasını yapabileceğinize inanmazsa ömür boyu aynı rolleri oynar, sıkıcı bir kariyere sahip olursunuz. Reeves daha 90'ların başında bu gidişe dur demişti. Ve geldik 92'ye. Francis Ford Coppola'nın yönettiği Gary Oldman, Winona Ryder ve Anthony Hopkins gibi efsanelerin oyuncu kadrosunda bulunduğu Dracula filminde başrollerden biriydi. Benim de hayranlıkla izlediğim Gary Oldman'la karşılıklı oynuyordu. Bu filmde İngiliz aksanı yapması gerekiyordu. Anglo-Saksonlar tabii ki ismi Keanu olan birinin İngiliz aksanı yapmasını beğenmeyeceklerdi. Performansı genel olarak negatif eleştiriler aldı. Öte yandan film dünya çapında 200 küsür milyon dolar gişe yapmış, birçoklarına göre Dracula'nın en iyi uyarlamasıydı. Keanu usta oyuncuların arasında uluslararası arenadaydı. 93'te Kenneth Branagh'ın yönettiği Yıldızlar Karması kadrolu Shakespeare uyarlaması Kuru Gürültü'de oynadı. Buradaki performansıyla da Altın Ahududu yani sinemanın en kötülerine verilen ödüllere aday gösterildi. Yükselişe geçmesi beklenen kariyeri kısa süreli bir düşüşe geçmişti. Aynı yıl iki filmde daha oynadı. Evet arkadaşlar, 100 küsür krediti olduğu için atlayarak anlatmaya başladım. Eksik bulduklarınız varsa yorumlara alalım. 92'de Little Buddha ile karşımızdaydı. Benim de çok sevdiğim bir yönetmen olan Bertolucci'nin filmiydi. Keanu Reeves de Buda'yı oynuyordu. Evet, bildiğiniz Buda. Performansı hem beğenildi hem de eleştirildi. Bir yandan Keanu bu rolden çok şey öğrendiğini söylüyordu. Oyunculuğunun yanında felsefesini, hayat görüşünü de çokça konuştuğumuz Keanu için bu rol oldukça değerliydi. 94'te Speed geldi. Şu otobüsün hızı düşerse bomba patlayacak gibi bir iskeleti olan ve bunun üzerinden durdurak bilmeyen bir aksiyon vadeden bizlerin de 90'lar ve 2000'lerde televizyonda çokça izlediğimiz filmden bahsediyorum. Yönetmen Keanu'ya abi senin saçın uzun, genç görünüyorsun, hippie gibisin deyince saçlarını kazıdı. Saçlarının uzaması beklenirken 2 ay boyunca vücut geliştirme için salonlara kapanmıştı. Aksiyon, baklava kaslar, insanları kurtaran beyaz erkek işin içine girince Keanu parladı. Film 30 milyona çekilip dünya çapında 350 milyon dolar hasılat yapınca hem görünürlüğü arttı hem de güzel para kazandı. O günlerden başlayıp John Wick'e kadar gelen aksiyon filmlerinin yıldızı Keanu profili oluşmaya başlamıştı. John Wick demişken alın bugün ne yaparsanız yapın. Keanu Reeves kariyeri boyunca neredeyse 10 civarı John ismine sahip karaktere hayat vermiş. John Constantine ve John Wick de bunlardan ikisi. Speed'in hemen ardından başka bir John olan John Mnemonic'le karşımızdaydı. Bu filmde hem aksiyonlu hem de teknolojik içerikliydi. Cyberpunk türündeydi. Yani cyberpunk. Bugünkü roleplay oyunlarının dünyanın en büyük endüstrilerinden birinin öncülerindendi. Stüdyo filmle beraber bilgisayar oyununu da piyasaya sürdü. Keanu'nun aksiyon filmi becerilerinin yanına bir madde daha eklenmişti. Teknolojili, siberpunklı aksiyonlu filmin varsa bu adam ilk tercihlerinden biri olmalıydı. Bu gelişmede The Matrix'e kadar, hatta günümüzde Cyberpunk 2077'deki karaktere seslendirme yapışı, oyunda karakter olarak yer alması, oyunun reklamında oynamasına kadar sürecek bir dönemin başlangıcıydı. Cyberpunk 2077'nin reklamında gördüm de bunu yazdım. Oyunla başka bir ilişkisi varsa aşağı yorumlara beklerim. Büyük bir olay gibi gözüküyor. Hiç hakim olmadığım bir konu. Yorumlarda görüşelim. Devam. 95'te Walk in the Clouds geldi. Bu kez 2. Dünya Savaşı'ndan dönen bir askeri oynuyordu. Bu filmde de askeri ve romantik bir yapı içinde ne yapabileceği görülmüştü. Bir yandan tiyatro projelerinde yer alıyordu. Erkek oyuncular için er meydanı olan Hamlet'i oynadı ve övgü topladı. Hamlet'i oynayıp övgü toplamakta doğuda batıda her yerde önünüzü açar arkadaşlar. 96'da Chain Reaction'da Morgan Freeman ve Rachel Weisz gibi oyuncularla beraberdi. Bu filmi bilenler varsa yorumlara alalım. Bilmeyenler olarak da sanırım üzülmemize gerek yok. Çünkü filmi neredeyse kimse beğenmemiş arkadaşlar. Ama Keanu'nun kariyeri açısından bakacak olursak afişin tepesinde Morgan Freeman'la birlikte isminin yan yana durması şüphesiz ki Keanu'ya çok şey kazandırmıştı. Yine 96'da az önce bahsettiğimiz Speed'in ikinci filmi için teklifi geri çevirdi. İlk film güzel para getirmişti. Yapımcıların da ağzı sulanmıştı. Aynı bizim memleketteki gibi. Hemen ikincisini yapalım abi dediler. Keanu 12 milyon dolarlık teklifi ben yapamayacağım arkadaşlar, kusura bakmayın diye geri çevirince de vazgeçmediler. 100 milyon doların üstünde yatırım yapıp Speed 2'yi farklı oyuncularla çektiler. Fakat ikinci film ilkinin başarısını yakalayamadı. Yapımcı 20th Century Fox da buna kızmış olacak ki 90'ların ortasından itibaren Keanu ile çalışmadı. 97'de Şeytanın Avukatı geldi. Al Pacino ve Charlize Theron'la başrolleri paylaşıyordu. O dönemi yaşayanlar bilirler, Şeytanın Avukatı etkileyici bir filmdi. Reeves de bunun önemli bir parçasıydı.
Bak şimdi kararsız kaldım. Speed Keanu Reeves'i mi, Şeytanın Avukatı Keanu Reeves'i mi? 97'deki bu film de çok güzel ve bizi etkilemişti yani. Çok senaryosu çok iyiydi yani.
Aklımız gitti ya. Ben hatırlıyorum. Sine 5'te falan oynuyordu bir de o zamanlar. Şeytanın Avukatı'nda da demişler ki projeye Al Pacino dahil olacak. Senin ücretinden kesip ona vereceğiz. Tamam demiş abi. Baya böyle %80'ini falan Al Pacino'ya aktarmışlar paranın.
Aza tamah etmeyen çoğu bulamaz derler Orkan. <laughs> Arada başka film yoksa Matrix'i anlatacaksın. Ondan sonra zaten abi Şampiyonlar Ligi'ne çıkıyor.
Şey oluyor işte. O oluyor hocam. O.
<laughs> <laughs>
Devam. 99 senesinde sevgilisi Jennifer Syme erken doğum yaptı. Bebeklerini kaybettiler. Bu olayın üzerinden birkaç hafta geçmişti ki çiftin ayrılık haberi geldi. Ayrıldıktan 18 ay sonra eski sevgilisi Jennifer Syme bebeklerinin ölümü ve ayrılığın ardından ağır bir depresyon yaşamaktaydı. Bazılarına göre arabasını bir otoparkın içine sürdü. Bazılarına göre de direksiyon hakimiyetini kaybetti ve aracının defalarca kez takla attığı kazada hayatını kaybetti. Babası tarafından 3 yaşındayken terk edilen, kız kardeşi yıllarca kanserle savaşan, en yakın arkadaşını genç yaşta kaybeden, ardından doğmamış bebeğinin ölümünü yaşayan Reeves, 2000'lerin başı itibariyle duygusal açıdan çöküşte, kariyeri açısındansa unutulmaz bir yükselişteydi. O dönem çekilen Matrix'in devam filminin çekimleri bu olaylar sebebiyle ertelenmişti. Ve ilk filme dönüyoruz. 99'da o geldi. The Matrix sinemada bir kilometre taşı olmuştu. Geçmişinden aldıklarıyla geleceği değiştirecek güce sahip olan bir filmdi. Başrolde de Keanu Reeves vardı. Hem de öyle bir başroldü ki bütün filmin evreni onun etrafında şekilleniyordu. 63 milyon dolara çekilip 465 milyon gişe yapan, devam filmiyle franchise ile milyarlarca dolarlık bir ekonomiye sahip Matrix, Keanu Reeves'in patlamasıydı. Dövüş sanatları eğitimi almış, 200'den fazla hareket bilen, aksiyon sahnelerinde doğru dürüst dublör kullanmayan, şu gördüğünüz hareketleri yapabilen Reeves kariyerini yine başka bir noktaya taşımıştı. Para demişken de Matrix'in hemen ardından 2000'de oynadığı The Replacements'ta da yine ücretinin büyük bir kısmının kesilip Gene Hackman'a bütçe yaratılmasını kabul edecek kadar alçak gönüllüydü. Bu kez bir komedi filmindeydi. Yine aynı yıl The Gift'te oynadı. O da bir korku filmiydi. Reeves türler arasında gezinmeye devam ediyordu. 2001'de Sweet November, yani Kasım'da Aşk Başkadır geldi. 68 yapımı aynı isimli filmin tekrar çekilmiş haliydi. Charlize Theron ve Keanu Reeves Şeytanın Avukatı'ndan sonra tekrar bir aradaydı. Theron'la uyumları beğenilmişti. Fakat film gişede bekleneni veremedi. Yorumlar da pek iyi değildi. Fakat Hollywood öyle bir piyasaya sahip ki Amerika'da tutmayan, para kazandırmayan filmleri bize satarak televizyonlarda defalarca göstertip bir şekilde parasını kazanıyor. 2002'de Dogstar dağıldı. Dogstar ne midir? Evet. Alın bu bilgiyle ne yaparsanız yapın geliyor. Keanu Reeves'in bas gitaristi olarak yer aldığı bir rock grubu. Beraber iki albüm yapmışlar. 90'ların ortasında kurulmuştu. Aynı Johnny Depp gibi Reeves de hem oyunculukla hem de müzikle ilgileniyordu. Oyuncular arasında müzik ve enstrümanla ilişki çokça rastladığımız bir mevzu. Şahsi yorumum şöyle. Müzik disipliniyle oyunculuğun paralellikleri var diyebilirim. Karaktere hazırlanmak, enstrüman çalışmaya, müzik aleti çalmak veya söylemek de oynayan kişinin o anki ritmini ayarlamasıyla bağdaşıyor. Yani müzik kulağı olan birinin oyunculuk da yapabilmesi, Özkan Uğur gibi efsanelerin hayatımızda olması tesadüf değil. Devam. 2002 ve 2003'te Matrix üçlemesi sonlanıyor. Keanu Reeves dünya sahnesinde boy gösteriyor. Film rekor üstüne rekor kırıyordu. Devam filmleri, özellikle de son Matrix filmi beğenilmese de reklamın iyisi kötüsü olmaz diyoruz. Üçlemeden kazanılan 1.6 milyar dolarlık hasılat içinde yok artık diyoruz.
Böyle bir şey olmaz ya.
Abi haklısın ama Terminator'da ne başlık attın? Kırılma anı dedin sinema için, Hollywood için. Bu da işte ikinci kırılma anı abi. Matrix bölümümüz var. Hemen şöyle göster parmağında nerede olduğunu. Gidip izleyebilirler. Yani 1.6 milyar dolar. Bugün böyle bir şey yaşansa herhalde 3-5 milyar dolar falan şey yaparlardı. Bir de o şey hikayeleri vardı değil mi?
Yani
Setteki bütün adamlara motosiklet hediye etmişler falan bilmem ne.
her an her an geleceğim.
Bekliyorum Orkan. Ne sürprizin varsa bekliyorum. Sen de bize para dağıtacaksın galiba.
Katıldan büyük köşeyiz canım, sen ne diyorsun ya?
Kaç tane prodüktörün vardı ya? En son 5-6 tane prodüktörün vardı.
24 falan. <laughs> Prodüktörümüz var canım yani. Sağ olsunlar. Buradan selam gönderiyoruz şimdi. Kişisel veriden isim veremiyorum ama destekçilerimiz var. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Onlar sayesinde reklam falan basıyoruz kanala yani. Haklarınız ödenmez. Devam. 2003'te Jack Nicholson ve Diane Keaton'la Something's Gotta Give filmindeydi. Artık yıldız kadroların aranan oyuncusuydu. 2005'te Constantine geldi. Her tarafından Hristiyan mistisizmi fışkıran film güzel gişe yapmıştı. Pozitif yorumlarda cabasıydı. Ana akımın yanında Thumbsucker gibi Sundance Film Festivali'nde gala yapan bağımsız projelerde de yer alıyordu. Aynı dönem bu kez bir sosyal sorumluluk projesiyle karşımızdaydı. The Great Warming isimli iklim değişikliği belgeselini Alanis Morissette'le birlikte seslendiriyorlardı. 2008'de Street Kings'le aksiyon polisiyeye döndü. Bu filmdeki performansı pek beğenilmedi. Ardından Dünyanın Durduğu Gün filmi geldi. Orada da beğenilmedi. Kariyerinde yine 90'lardaki gibi bir düşüş mü olacak sorusu akıllara gelmişti ki 2009'da Pippa Lee'nin özel yaşamı geldi. Film Berlin Film Festivali'nde gala yaptı ve Keanu'nun performansı tatmin edici bulundu. 2010'da Henry's Crime geldi. Gişede çakılması bir yanda dursun, bu film Reeves'in ilk yapımcılık deneyimiydi. Ardından Side by Side isimli belgeselin yapımcılığını yaptı. Artık kazandığı parayı işletiyor. Diğer tarafta da Side by Side gibi sinemayı irdeleyen yapımlara destek veriyordu. 2013'te Man of Tai Chi ile ilk ve tek yönetmenlik tecrübesini yaşadı. Arkadaşı Tiger Chen'in hayatından aldığı ilhamla Matrix ve benzeri filmlerden öğrendiği dövüş sanatlarını bir araya getiren bir projeydi. Hatta bu filmde Matrix filmlerinin dövüş koreografıyla çalışıyordu. Hem yönetmenlik hem de oyunculuk yapıyordu. Man of Tai Chi, Cannes ve Beijing gibi festivallerde boy gösterdi. İyi yorumlar aldı. Fakat gişede 20 milyon doların üzerinde zarar ederek yapımcısını üzdü. Man of Tai Chi'nin başarısızlığının ardından Keanu'nun devri de bitiyor denilirken bizim oğlan ortamlara pis döndü. John Wick geldi arkadaşlar. Bölümünü istiyorsunuz. Seriyi pek sevmiyorum ama sizin için yapacağım. İlk 3 filmi dünya çapında 600 milyon dolara yakın gişe yapan, 3-4 sene sonraki devam filmleri şimdiden duyurulan, video oyunuyla falanıyla filanıyla büyük paralar kazanan John Wick sinemada şiddetin geldiği son noktaydı. Wick düşmanlarını kraker gibi kıtırdatırken gerçek hayatta düşmanlarına aynı şeyleri yaşatmak isteyen, yenilmez olmayı arzulayan seyirci hayranlıkla onu izliyordu. Reeves, Matrix'ten bu yana İlk kez bir karakterle bu denli özdeşleşmişti. Sanki ondan başkası olsa John Wick'i oynayamaz gibiydi. Karakterle arasında paralellikler vardı. İkisi de sevdiklerini kaybetmiş, yalnız insanlardı. Hayattaki tek arkadaşı köpeği öldürülünce John Wick çılgına dönecekti. İlk film 88 milyon hasılat yapınca potansiyeli fark edildi ve daha büyük yatırımla çok daha fazla para kazanan bir yapıma dönüştü. Seyircinin 20-30 sene önce cinayet gerçekleşirken hop diye başka yere kayıp kan sıçramasını gören profili de değişime uğramıştı.
Valla John Wick benim için biraz fazla sert ya. Yani bu kadar da kör gözün parmağına beni rahatsız ediyor yani. Biraz daha hani böyle dolaylı anlatımlar, sinematik anlatım şekilleri benim daha çok hoşuma gidiyor. Mesela bak örnek vereyim sana. Benim izlediğim en vahşi sahnelerden biri, bak hala da düşündüğümde tüylerim diken diken oluyor ya. American History X açılış sahnesinde kaldırımın üstüne dişlerini vuruşu abi o.
Ha, iyi. Evet. Evet, tam şey yapma, anlatma. Tamam Erhan, Allah Allah ya.
Bak şimdi bak hemen bir ufak hızlı bir ders vereyim. Hemen etkileşime koş.
Ne sizin de şiddet konusunda sahneler.
<laughs> Arkadaşlar sizin de Erhan gibi aklınızdan hala çıkmayan böyle sinemada izlediğiniz vahşi dehşet sahneler varsa bizimle paylaşın.
Heh. Aynen, bir de yorum gelince etkileşim oluyor. Daha çok kanala trafik oluyor, anladın mı? Bir de öyle düşün.
Sen de böyle şey gibisin ha. Tilki esnaf. Abi yorum oluyor.
YouTube bize öneriyor o zaman vallahi ya. O zaman arkadaşlar like verirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler arkadaşlar. Devam. 2014 itibariyle Reeves'in kariyerinde Dracula ve Matrix'ten sonra yeni bir dönem başlamıştı. Gerçek hayatta Munis karakteriyle bilinen Keanu Reeves, John Wick gibi bir ölüm makinesini oynamayı seviyordu. 2015'te Knock Knock ile John Wick'e nazaran ters köşe bir rolle vitrindeydi. Sıradan bir adamın başına gelenleri izliyorduk. Düşük bütçeli bir projeydi ve Keanu yine yapımcı kadrosundaydı. Takip eden yıllarda da ucuz komedilerde, web dizilerinde yer aldı. Artık büyük işi John Wick'te sabitlemişti. Diğer tarafta da belgesellerde, farklı türden filmlerde yer almaktaydı. 2017'de John Wick daha da güçlenerek geri döndü. Yine 2017'de Netflix filmi To The Bone'da karşımızdaydı. Netflix'in uluslararası festivallere katıldığı, sinema salonda mı izlenir yoksa dijital platformlar yeni dönem midir gibi soruların sorulduğu bir dönemdi. To The Bone'un ilk gösterimi Sundance Film Festivali'nde gerçekleşti. Reeves'in performansı genel anlamda iyi yorumlar aldı. 2018'de bu kez Winona Ryder'la tekrar bir araya geldi ve Destination Wedding isimli romantik komediyi yaptılar. Yine aynı yıl Siberia ve Replicas'ta hem yapımcı hem de oyuncuydu. Yine battı. Yapımcı olarak piyasa filmlerine ne zaman elini sürse ciddi paralar kaybetmişti. Yine de pes etmedi. 2020 itibariyle yeni projelere yatırım yapmaya devam ediyor. Aynı yıl İskoçya'da Keanu Con isimli bir film festivali düzenlenip Keanu Reeves'in filmleri gösterildi. Ardından John Wick 3. filmi geldi. Yine çok kazandı, çok izlendi. Bir yandan sinema çevreleri endişeliydi. Heykel gibi durup yaldır yaldır adam öldüren karakterin hikayesinden ne anlamamız gerekiyor diyorlardı. 2020'de başta da söylediğimiz gibi Bill and Ted'in 3. filmi geldi. Yani son filmden 29 yıl sonra. Bu filmde de battı ve Keanu'nun performansı Olumsuz eleştiriler aldı. Yani buradan anlıyoruz ki Keanu'cuğumuz ya hem çok eleştirilen hem de seyircinin çok sevdiği filmlerle milyonlarca dolar kazanıp milyonlarca kez izleniyor ya da gişede sert çakılan bir filmde yer alıp kötü eleştiriler alıyor. IMDb, Rotten Tomatoes gibi sitelerde de durum aynı. Filmlerinin bir kısmı aşırı yüksek, diğer kısmı da aşırı düşük puanlar alıyor. Oscar almayı bırakın, bu kadar başarısının yanında aday bile gösterilmedi. Öte yandan da motosiklet tutkusu devam ediyor. Yapımcılığının yanında özel yapım motosikletler satan bir şirketin de sahibi. Zamanında Batman, Wolverine, Watchmen'de Dr. Manhattan gibi roller için düşünüldü. Neo ve John Wick yanında bu rolleri de alsa sonuç ne olurdu düşünemiyorum. Peki bu kadar kazandı. Sinema tarihinin rekor gişelerine imza attı. Sizce neden metroda yolculuk ettiği, birine yer verdiği, sokakta bir evsizle saatlerce takıldığı videolar ve fotoğraflar internette gezip duruyor? Çünkü yazılanlara göre kazandığı parasının büyük kısmını ablasının da acısını çektiği kanserle savaşan vakıflara bağışlamış. Matrix'ten kazandığı 114 milyon doların 80 milyonunu Matrix'in kamera arkası ekibine dağıttı. Matrix'in bütün dublör takımına birer tane Harley Davidson motosiklet satın aldı. Kim bilir başka nerelere bağış yaptı. Ve tüm bunların sonucunda yıllarca otelde sağda solda yaşayan biri olduktan sonra 2008'de 4 milyon dolara ilk evini aldı. Dünyanın en bilinen yüzlerinden biri olmasına rağmen Amerika'da sokakta zın diye karşınıza çıkabilecek bir adam. Başka güzellikleri varsa yorumlara yazın, haksızlık etmiş olmayalım. Bu konuyla ilgili de fikirlerinizi merak ediyoruz.
Bana bunlar çok sahtekar işler geliyor Orkan.
Ya o konuyla ilgili şöyle fikrimi söyleyeyim. Ben bu sektörün içinde çalıştığım için falan cidden ekranda gördüğün hiçbir şeye inanmamak gerekiyor. Yani ne makyajlar, ne oyuncular gördüm, ne yönetmenler gördüm falan. Yani siz biliyorsunuz kendinizi ne kadar rezil insanlar.
Biliyorsun ben İletişim Fakültesi mezunuyum. İlk sene bana öğretilenlerin arasında perception is reality, yani algı gerçekliktir abi. Şimdi burada da işte bir algı var. Aslında o algının gerçeklik olduğunu zannediyoruz ama algının ötesinde bir gerçeklik var. İşte ben o algının ötesindeki gerçeklik de bu algılanan gerçekliğin aynı olmadığını düşünüyorum. Keanu'nun bildiği kadarını biz unuttuk Orkan.
<laughs> Keanu'nun güttüğü koyun falan değil mi? Böyle bozuyor kendi. Devam. Sözümüzü tuttuk. Keanu Reeves bölümü yaptık. Kapatırken Keanu abimizden bir söz söylüyoruz. Hayatta yaşadığınız her mücadele sizi bugünkü halinize getirdi. Zor zamanlara karşı minnet duyun. Sizi güçlendirecek tek şey onlardır. Bizden bu kadar. Yorum yapın, beğenin, paylaşın. Zor zamanları beraber atlatalım. Görüşürüz. Bilmemen Neredeyse 10 civarı karaktere haber <laughs> vermiş ben oynayacağım size diye. Something's Gotta Give filmindeydi. 20 sene değil kaç? 90, 30. Yine.